Bu adamı hatırlıyor musunuz? Bir sıralar neredeyse her yerde onu görüyor. Dünyanın en büyük markalarıyla işbirlikleri yapıyor. Ünlü sporcular gol sevinçlerinde onu taklit ediyordu. Hatta Fortnite ona özel bir karakter kostümü çıkardı. İnterneti tamamen ele geçirmesi onu 160 milyondan fazla takipçiyle dünyanın en büyük TikTok yıldızı yaptı. Ancak son zamanlarda kurduğu bu krallığın tahtı sallanmaya başladı. Her ay yüz binlerce takipçi kaybediyor, İçeriklerine yönelik genel tutum olumsuzlaşıyordu. Bunlardan sonra Khaby Lame'in krallığı sona ermiş olabilir. Herkese selam, ben Kerem. Vakit buldukça YouTube'da belgesel içerikleri hazırlıyorum. Bugün TikTok'un en büyük yıldızının olası düşüşünü ve internetin neden bu adama sırt çevirdiğini konuşacağız. Eğer abone olduysanız videoya geçiyorum. Düşüşüne gelmeden önce onu bu kadar büyük yapan şeyin ne olduğuna bakmamız gerekiyor. Khaby Lame, yani kısaca Khaby, 9 Mart 2000'de Senegal'de doğdu. Bir yıl sonra ailesi İtalya'ya taşındı ve Torino şehri dışındaki yoksul bir bölgeye yerleşti. Khaby'nin erken yaşamı maddi zorluklar ve kısıtlı imkanlarla geçti. Okuldan sonra ailesine destek olmak için bir fabrikada CNC operatörü olarak çalışmaya başlamıştı. Ancak Covid pandemisi vurduğunda, yani Mart 2020'de işten çıkarıldı ve aniden kendini evde hapsolmuş buldu. İşte tam o sırada TikTok hayatına girdi. İlk videoları çoğunlukla dans ettiği ve kısa komedi skeçleri yaptığı videolardı. Bu videolar fena gitmese de ilk ayında 4000 takipçi kazandırdı. Fakat bir sorun vardı. Khaby sadece İtalyanca biliyordu ve bu dil bariyeri erişimini kısıtlıyordu. Bu yüzden hiç konuşmak zorunda kalmadığı videolar denemeye başladı. Bu da onu küresel bir izleyici kitlesine açtı. Asıl patlama 8 Nisan 2021'de bir hayat hilesine tepki verdiği videoyu paylaşmasıyla geldi. Bu basit video bir gecede viral oldu. 200 milyondan fazla izlenme ve 32 milyondan fazla beğeni aldı. Bu ivmeyi kullanarak takip eden günlerde benzer videolar paylaştı. Ve her biri benzer rakamlara ulaşarak onu resmen bir gecede internet fenomenine dönüştürdü. Khaby'nin ne kadar büyük bir fenomen olduğunu anlamanız için şöyle söyleyeyim. Çoğu insanın ömrü boyunca ulaşamayacağı bir sayıya, yani 50 milyon takipçiye 2 aydan kısa bir sürede ulaşmıştı. Her yüklediği video artık 10 milyonlarca, bazen 100 milyonlarca izleniyordu. İnsanlar onun benzersiz komedi tarzını ve ifadesiz tepkilerini sevmişti. Ama daha da önemlisi sessizliği onu her dili ve kültürde anlaşılır kılıyordu. Ağzını açmadan binlerce şey anlatabiliyordu. Bu küresel ilgi beraberinde devasa ortaklık potansiyeli de getirdi ve markalar bunu fark etmekte gecikmedi. Ağustos 2021'e gelindiğinde içerik üretmek için İtalya'nın en büyük futbol takımıyla işbirliği yapıyordu. Ve sadece aylar sonra Hugo Boss ile çok yıllık bir anlaşma imzaladı. Ancak Khaby'nin meteorik yükselişi sadece toz pembe değildi. Viral şöhretin ve marka anlaşmalarının arkasında mükemmel imajını tehdit eden bazı tartışmalar çıkmaya başladı. Örneğin Ağustos 2021'de tam 100 milyon takipçi sınırını geçtikten hemen sonra internette insanların dış görünüşüyle dalga geçtiği eski videoları ortaya çıktı. Bu durum onu body shaming karşıtı olarak düşünen takipçilerini üzdü. Kısa süre sonra TikTok'ta Khaby'yi bitirmeye yönelik hesaplar belirdi. Bazı hayranları o videoların çok uzun süre yapıldığı için onun linçlenmemesini savunarak onu korudu. Ancak daha sonra anlaşıldı ki Bu linç girişimi pek de gerçekçi değildi. O sıralar Charli D'Amelio hala en çok takip edilen TikToker'dı ama Khaby hızla ona yaklaşıyordu. İddiaya göre Charli'nin çok sayıda hayranı Khaby, Charli'yi geçmeden önce onu durdurmak umuduyla ona saldırmaya başlamış. Sonuçta tartışma uzun sürmedi ve suçlamalar Khaby'nin durdurulamaz yükselişine neredeyse iz bile bırakmadı. Fakat Khaby çok geçmeden kendisini daha da garip bir iddianın ortasında buldu. Body shaming olayından sadece birkaç hafta sonra 6 Ekim 2021'de insanlar aniden onu Instagram'dan takipten çıkmaya başladı. Bu Khaby'nin Say No to Racism yazılı bir hikaye paylaşmasından sonra oldu. Bir sonraki hikayesinde bazı takipçilerinin onu ırkçılık karşıtı bu görüşüne sinirlendiğini gösteren bir yazı paylaştı. Birçok yorum görüyorum. Bu videoyu yaptığın için seni takipten çıkıyorum diyorlar. Umurumda değil arkadaşlar. 2022'ye girmek üzereyiz ve insanlar hala ırkçılık yapıyor. Siz de beni takipten çıkabilirsiniz. Sayılar umurumda değil. Kalpleriniz umurumda. Takipçilerine karşı böyle sinirli çıkışlarına rağmen bu küçük olaylar onu yavaşlatmaya yetmedi. Haziran 2022'ye gelindiğinde Khaby Lame 142 milyondan fazla takipçisiyle resmen TikTok'un en büyük içerik üreticisi olmuştu. Aynı yıl Forbes'un listesine girdi ve 12. Stream ödüllerinde uluslararası içerik üreticisi kategorisini kazandı. Bu ona Xbox, Pepsi ve Kellogg's gibi dünyanın en büyük markalarıyla ortaklık kurma kapısını açtı. Ancak son zamanlarda Khaby'nin TikTok'taki durdurulamaz saltanatı parmaklarının arasından kayıp gidiyordu. Ağustos 2024'ten beri hesabı bir düşüş içinde ve neredeyse her ay büyük bir takipçi kaybı yaşıyor. Perspektif sağlamak gerekirse sadece son 2 ayda yarım milyon takipçi kaybetti. Ve mesele sadece takipçiler değil. Son yüklemelerinin çoğu 10 milyon izlenme sınırını geçmekte zorlanıyor. Bu rakamlar çoğu kişi için etkileyici olsa da birkaç yıl önce aldığı yüz milyonlarca izlenmeye kıyasla bu büyük bir düşüş. Son videolarındaki yorumlar daha da endişe verici bir tablo çiziyor. En üstteki yorumların çoğu olumsuz yorumlar. Hatta nefret kusmayanlar bile sadece eski Khaby Lame'i ne kadar özlediklerini dile getiriyor. Peki TikTok'un en büyük yıldızının bu unutulma yoluna sürükleyen tam olarak ne? Bunun olası bir nedeni Khaby'nin artık eskisi kadar video paylaşmaması olabilir. Zirvedeyken her gün, hatta bazen günde birkaç kere video yüklüyordu. Şimdi ise ayda sadece birkaç video paylaşıyor ve bunların çoğu açıkça sponsorlu içerikler. Ama düşünün, asıl nedeni bundan çok daha derin olabilir. Mesele şu ki Khaby ilk patladığından beri içeriği büyük ölçüde aynı kaldı. Yaklaşık 4 yıldır aynı komedi skeçlerini ve tepki videolarını yapıyor. Aynı o eski ifadesiz yüzde bariz çözümler gösteriyor. Bu formül onu bir zamanlar dünya çapında bir fenomen yapmış olsa da artık tekrara sarmış hissettiriyor ve insanlar bunu ana sayfalarında görmekten sıkılmış. Kısacası güncel kalamadı. Türkiye'de bir örnek verebilecek olursak Burak Oyun'un herkes dışarıda videolar çekerken oyun oynamaya devam etmesi gibi bir şey. Birçok kişi onun artık sadece şaka olsun diye yapılmış hayat hilelerine tepki vererek bu formülü sömürdüğünü düşünüyor. Khaby'nin sessiz komedisi başlangıçta işe yaradı. Çünkü yeni bir şeydi. Ancak yıllarca hiçbir yenilik yapmadan aynı şeyi yapınca bitti. Khaby garip bir noktada sıkışıp kaldı. Her paylaşım yaptığında eski izleyicilerini sıkma riskini alıyor ama tarzını değiştirirse de onu ünlü yapan takipçilerini kendine uzaklaştırabilir. Yine de belki de bu durum göründüğü kadar kötü değildir. TikTok rakamları düşse de Khaby gözünü sosyal medyanın ötesine dikmiş olabilir. Italians Got Talent'ın 13. sezonunda jüri üyesi olarak büyük TV çıkışını yaptı. 2025 yılının başlarında Met Gala'ya davet edildi. Hatta Will Smith'in Bad Boys filminde küçük bir rolde görünerek Hollywood'a adımını attı. Khaby sık sık filmlerde çalışma hayalinden zaten bahsediyordu. Şu an ise kendi filmi 00 Khaby üzerinde çalışmalarını sürdürürken bu hayal nihayetinde gerçeğe dönüşüyor olabilir. Yani TikTok ve sosyal medyadansa Khaby Lame'in hikayesi yepyeni bir bölüme giriyor olabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer sosyal medyada bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın.